Hava kirliliği, canlıların sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve havadaki yabancı maddelerin normalin üzerinde miktar ve yoğunluğa ulaşmasıdır.
Hava kirliliğinin pek çok nedeni bulunmaktadır. Bunlar otomobillerin egzoz dumanları, sanayi kuruluşlarının dumanları, fosil yakıtlar sebebiyle hava kirliliği oluşur.
Su kirliliği suyun fiziksel, biyolojik ve kimyasal olarak kirlenmesi demektir.
Su kirliliğine birçok kaynak neden olabilmektedir. Metal kutular, lastik kontaminasyon ve suya atılan her türlü atık su kütlesinin kirlenmesine neden olur.
Ayrıca havanın ve toprağın da kirlenmesi suyun dolaylı yoldan kirlenmesine neden olur.
Toprak kirliliği, katı, sıvı ve radyoaktif artık ve kirleticiler tarafından toprağın fiziksel ve kimyasal özelliklerinin bozulmasıdır.
Topraklardan meydana gelecek tüm olumsuz değişimler insan yaşamını kuvvetle etkileyecek güce sahiptir.